Selamın aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun. Arkadaşlar, Çağla Tuğaltay cinayetiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yine Çağla Tuğaltay'ın babası Nedim Tuğaltay. Nedim Tuğaltay 2015 yılında verdiği ifadesini değerlendirip ilk 3 satırını okuyup onun analizini yapacağız bugün arkadaşlar. Nedim Bey diyor ki, binanın önüne geldiğimizde kalabalık bir grup ve polis araçları vardı. Ne oldu buraya? Ne oldu burada diye sorduğumuzda kimse bize bir şey söylemedi. Ben de eşimle birlikte hızlı adımlarla binadan içeri girdiğimizde merdivenlerde komşularımızı ve resmi üniformalı polisleri gördüm. Merdivenlerde Nilgün Hanım gelip eşimin koluna girdi. Yani polis de ifade verirken bu şekilde söylüyor. Daha önce bir önceki programda kaldığımız yer saat 6'da 155 polis arama. Yani binada Çağla'yı o şekilde gördükten sonra 155 polis ihbar aranıyor. Bu resmi bir kayıt. Saat tam 6. Nedim Bey ile Gülnur Hanım da onlardan birkaç dakika önce aranıyor. Herkesten önce aranmalarına rağmen herkesten sonra 6.45'te, yani tam 45 dakika sonra Nedim Beyler binanın önüne teşrif ediyorlar. Polisler gelmiş. Nedim Beyler polislerden sonra aramalarına rağmen polisler geliyor. Polisler 6'yı 10 geçe geliyor. Bunu özellikle teyit ettirdim. Fulya mahallesi toplanmış, kulaktan kulağa yayılmış. Herkes toplanmış, ortalık mahşer alanına dönmüş. Anne baba herkesten önce duymalarına rağmen hala ortalıkta yok. Arkadaşlar size söylemiştim. Nedim Beylerin iş yerleri evlerine çok yakın. Gittim ben gördüm. Bak biraz burayı detay vereyim, siz de daha iyi anlayasınız. Şişli'den Beyoğlu'na doğru inince hani o muhteşem büyük bir cadde var ya, Halaskar Gazi Caddesi. Tam Nişantaşı'nın oraya geldiğimizde sola dönüp Nişantaşı'na girdiğimizde o caddenin ismi Vali Konak Caddesi. O caddenin bitimi tam Fulya'nın girişinde, o cadde direkt Fulya'ya çıkıyor. Fulya'nın girişi kapalıdır bugün. Ama 22 yıl önce kapalı mıydı bunu bilmiyorum. Sordum birkaç kişi, biz de bilmiyoruz dediler yani.
Şimdi Nedim Bey'in iş yerinden eve o cadde direkt açık olmuş olsaydı 10 dakika 15 dakikada yayan yürülürdü. Kapalı olduğundan yani aşağıda biraz dolanması gerekiyor veya üstten biraz dolanmak lazım. Bu da 5 dakikalık bir zaman kaybı olur. Yani 10-15 dakikalık yol 15-20 dakikada varılır. Ama Nedim Bey Gülnur Hanım'la kendi arabalarıyla, araçlarıyla eve gidiyor. Yayan olarak gitmiyor. Dolayısıyla kendileri diyor ki, kendi beyanları, biz bunu duyduktan sonra 3 dakika sonra eve geldik. Hadi 5 olsun. Ama siz 45 dakika sonra geliyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Neden bu kadar geç geldiniz? Cidden ben burayı anlamış değilim. Bir anne baba böyle bir haber aldıktan sonra neden geç geliyor ben anlamış değilim. Şimdi Nedim Bey, biz diyor geldiğimizde ortalık ana baba günü. Polis araçları da var, yani polis aracı değil araçları da vardı. Biz diyor kalabalığa sorduk burada ne oldu, neden toplantınız gibisinden, hiç kimse diyor bize bir şey söylemedi. Bunun üzerine eşimle birlikte koşarak hızlı adımlarla binaya girdik. Binaya girdiğimizde merdivenlerde komşularımız vardı ve aynı zamanda resmi üniformalı polisler vardı diyor. Bunu ifadesini söylüyor. Diyor ki birinci kata geldiğimizde birinci katta oturan komşularımızdan Nilgün Hanım gelip eşim Gülnur Hanım'ın koluna girdi. Bunu özellikle söylüyor, belirtiyor. Neden sizce? Polisler bunu neden söyleme gereğini duyuyor? Şunu demeye çalışıyor. Yani eğer komşumuz Nilgün Hanım gelip eşim Gülnur Hanım'ına koluna girmeseydi eşim de benimle birlikte yukarı çıkacaktı. Eşimin yukarı çıkmamasının sebebi komşuların izin vermemesi olarak göstermeye çalışıyor. Peki ya polise ifade verirken şöyle deseydi? Valla ben yukarı çıkarken eşim Gülnur Hanım benimle birlikte çıkmadı. O komşuya girdi. Hatta ben bizzat kendim komşuya dedim ki Gülnur'u içeri alın, Gülnur yukarı böyle görmesin. Nedim Bey bunu bu şekilde söylemiş olsaydı sizce bu polisin dikkatini çekmez miydi? Nedim Bey de aynı zamanda şüphe uyandırmayacak mıydı? Şiddetli ve kuvvetli şüpheden polis direkt kalkıp o anda Nedim Bey'i gözaltına alabilirdi. Hazır kendisi kendi ayaklarıyla gelmişken Nedim Bey orada gözaltına alırdı.
Nedim Bey uyanık davranıyor, doğru söylemiyor, yalan söylüyor. Gülnur yukarı çıkmamasının sebebi komşumuz gelip koluna girdi, eve aldı söylüyor. Nedim Bey bu ifadeyi 2015 yılın sonlarında doğru veriyor. Yani 15,5 yıl sonra. 15,5 yıl sonra Nedim Bey bu ifadeyi verirken sanki her şey bir saat önce o gün yaşamış gibi detay girerek net bir şekilde anlatıyor. Ama işine gelen şeyleri hatırlıyor. İşine gelmeyen şeyleri de unutuyor. Mesela şu saatte akşam hatırlamadım bir saatte ama öğlen 2-2.30'da geldi diyor. Onu söylüyorsun, onu hatırlıyorsun, onu niye hatırlamıyorsun? O çünkü işine gelmiyor. Çok önemli bir detay daha var. Hatırlamak istemediğim, söylemediğim. O bir sonraki videomuzun konusu. Nedim Bey bu ifadeyi verirken polisler kendisini çağırıp ifade almıyor. Nedim Bey kendisi bile isteye kendisi gidip ifade veriyor. 15,5 yıl sonra Nedim Bey bu kadar detaylı ifade verdiğine göre, bana göre, kendi şahsi fikrim, düşüncem, Nedim Bey gitmeden önce oturup eşiyle Gülnur Hanım'la detaylı bir şekilde bu ifade üzerinden çalışıldı, ona göre gidildi. Çünkü şıkır şıkır şakıyıp söylüyor. Peki Nedim Bey üstünde çalışarak, bana göre belki de not alarak gitti. Buna rağmen biz bugün kalkıp Nedim Bey'in çelişkilerini konuşuyorsak, eğer Nedim Bey kendi isteğiyle değil de polisler Nedim Bey'i ifadeye çağırıp birkaç polis Nedim Bey'i aralarına alıp çapraz sorgulama yapmış olsaydı biz bugün neler konuşacaktık neler. Peki dedim ya, Nedim Bey doğruları söylemedi, yalan söyledi. Peki doğruları neydi? Nedim Bey Gülnur Hanım'la merdivenleri çıkıp birinci kata geldiklerinde birinci katta oturan komşuları Nilgün Hanım ve Handan Hanım kapılarda. Sadece ikisi mi? Hayır, diğer komşular da hepsi merdivenlerde. Hepsini duyabileceği şekilde Nedim Bey diyor ki Gülnur'u içeri alın. Gülnur yukarıyı böyle görmesin. İki adım attıktan sonra tekrar dönüyor. Diyor ki Yasin'i ara, sakinleştirici iğne getirip Gülnur'a iğne yapsın diyor. Ben bu video yapmadan önce özellikle arayıp teyit ettirdim. Bu iki soru Nedim Bey söyledi mi? Evet. Bunu sadece Nilgün Hanım'la kızı Handan Hanım duymuyor. Diğer komşular da duyuyor. Onlar da şahitler buna.
İyi de Nedim Bey, siz daha yukarıda neler olduğunu bilmiyorsunuz ki. Siz yukarı görmediniz ki. Dolayısıyla neye dayanarak bu sözü söylediniz? Size telefonda sadece gelin denildi. Siz gelirken aşağıya sordunuz, aşağıda da size kimse bir şey söylemedi. Dolayısıyla siz bu sözü neye dayanarak söylediniz? Bu öyle az buz bir söylem değil. Bu yabana atılacak bir söz değil arkadaşlar. Bu ciddi anlamda üzerinde durulması gereken bir konudur. Emniyet bana göre savcının talimatıyla gerek baba, gerek anne, gerek abi ciddi anlamda bunlar tekrar sorgulanmalı. Ayrı ayrı. Nedim Bey'in bu sözünden ben bu kapının önündeki bu muhabbetten bir türlü çıkamıyorum arkadaşlar. Müsaadenizle burayı biraz daha açalım. Biraz daha detaylandıralım böyle. Dağıtalım burayı. Şimdi arkadaşlar ben bir konuda bir makale yazıyordum. Orada babalıkla ilgili bir bölüm de var. Yani biraz daha gerçeklik olsun diye daha önce ben size söylemiştim. Hani ben evlenmedim. Baba olmadığım için bilmiyorum yani bunları. Ama babalığına güvendiğim, çok sevdiğim babalığını bir arkadaşım var. Onunla görüşmek istedim. Bir yerde oturmuşuz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Daha doğrusu sohbet etmiyoruz. Ben sadece çocuklarla ilgili, babalıkla ilgili sürekli böyle sorular soruyorum. Benim devamlı bu soruları sorduğumdan arkadaşım böyle biraz da garipsedi yani. Dedi ki ya hayır Tolga dedi, çocuklarla ilgili bir şey mi sordun dedi, duydun dedi. Yok yok dedi, öyle değil dedim. Anlattım işte hani bir yazı yazıyorum bundan dolayı. Dedi ki sen ne yazıyorsan yaz ama babalıkla ilgili bir şey yazma. Niye ya dedim. Ya dedi sen dedi babalığın ne olduğunu bilmiyorsun ki. Sen yaşamadın ki. Babalık öyle bir şey değil hani anlatarak dedi öğrenecek bir şey değil. O farklı bir duygudur dedi. Onu ancak yaşarsın, anlatamazsın. Ben dedi baba olmadan önce babam bana bazı şeyleri kızdığında ne cahil adam bak her şeye kızıyor falan derdim dedi. Baba olduktan sonra babamı artık daha çok iyi anlamaya başladım. Benim arkadaşımın 5 tane erkek evladından sonra 6.'sı kız oldu. Yani 6 çocuk babası maşallah. Dedi ki benim kız evladım olduktan sonra ben bazı şeyleri hem iyi yönde hem kötü yönde daha yeni yaşamaya başladım.
Mesela kötü yönde şu anlamda dedim. Daha çok bir tedirgin oldum, daha çok korkmaya başladım, daha çok şüpheyle yaklaştım bazı şeylere. Mesela kızım tek başına okula erkekleri gönderiyorduk ama kızı gönderemiyoruz. Ya annesi götürür, ben evdeysem ben götürürüm veya abilerinden biri götürüyor. Kız dışarıda oynadığı zaman gayri ihtiyarı elimizde olmadan sık sık perdeyi aralarız, bakarız orada mı, ne yapıyor? Yani kız babası böyle bir şey. <clears throat> Şimdi bir de arkadaş bizim fıtratımızda şöyle bir şey var. Biz genelde asla kimsenin bizi geçmesini istemeyiz. Evet işte toplum kültürlü olsun, kendi yetişsin, okusun, eğitimli olsun falan ama beni geçmesin. Akrabası, komşuları falan geçtim. İnsan kardeşinin dahi kendisini geçmesini istemez. Maddi manevi. Ama sadece insan evladını kıskanmaz. Evladının kendisini geçmesini ister. Hatta bununla övünür bile. Gurur duyar. Benim oğlum, ben yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Ben onun eğitimi için neler yapmadım ki? Çok çaba sarf ettim, çok uğraştım. Yani kendinden pay çıkarıyor. Bu gerçekten insan fıtratına var ya. Bu böyle. Biri kalkar der ki ben öyle değilim. Evet, sen öyle olmayabilirsin. Maşallah sende meleklerin sıfatı var. İstisnalar kaideyi bozmaz ama genel itibariyle bu böyledir. Ben bir paylaşım yapmıştım. Orada bir arkadaş yorum yapmış. Diyor ki bütün sunucuları falan diyor eleştiriyor ama Müge Anlı'yı tenzih ederim diyor. Gerçekten de öyle değil mi? Yani öyle bir camiada büyümüş olmasına rağmen kendini asla bozmadı. Bozmaz da Allah'ın izniyle bundan sonra. Ya hala annesinin kanatları altında. Annesi sürekli programı izliyor. Sen şurada şöyle yaptın, hata yaptın diye Müge Anlı'ya mesaj atıyor. Müge Anlı dinliyor. Ha doğru, annem diyor böyle söylüyor. Annem söylüyorsa doğrudur. Ben de dedim ki ya bunu yetiştiren anneyle tanışmak isterdim. Gerçekten de öyle. Konuyu dağıttık değil mi? Tamamen dağıttık. Şimdi biraz da toplamaya başlayalım. Arkadaşlar 2017'de Gerçeğin Peşinde programında Gülnur Hanım sürekli diyordu ya Çağla son dönemlerde artık telefona bakmaya korkuyordu. Bakmıyordu.
Bunun üzerine Serap Hanım ve aynı zamanda psikolog Tanju Sürmeli Gülnur Hanım'a bu konuyla ilgili birkaç soru sordu. Yani Çağla babasıyla arası nasıldı? Kötü müydü? Çağla acaba babasının bir yanlışını gördü de bundan dolayı mı falan böyle sorulunca Gülnur Hanım dedi ki hayır dedi. Çağla'nın babasıyla diyaloğu benden kat kat daha üstteydi. Daha iyiydi. Yani Çağla babaya düşkün, baba Nedim kızı Çağla'ya düşkündü. Gülnur Hanım bizzat bunu kendisi söyledi. Yani böyle bir sabahtan beri bunları anlatmamın sebebi babayla kız diyaloğu bu şekilde. İşte bir tercih yapılması gerektiğinde baba kızını mı seçer, eşini mi seçer? Bir de durum da önemli. Yani kız hangi durumda, baba hangi, karısı hangi durumda? Bunlar bu şekilde böyle dağıttı. Şimdi arkadaşlar Nedim Bey gerek kendilerine gelen telefondan, kapının önüne geldiklerinde gördüğü o kalabalıktan ve aynı zamanda polis araçlarından dolayı her şeyin yolunda olmadığını, bir şeylerin ters gittiğini anlıyor. Bundan dolayı Nedim Bey o merdivenleri normal yürümek değil de emekleyerek yukarı çıkıyor. Handan Hanım diyor ya, izlemişsinizdir 2017 programında. Perişandı diyor. Merdivenleri emekleyerek çıkıyordu diyor. Ama o birinci katta geldiğinde Nedim Bey uğruna merdivenleri emekleyerek çıkan Nedim Bey birinci katta geldiğinde kızını unutuyor. Kızı aklında çıkıyor. Gün boyu kızını ihmal etmiş. 4,5 saat doktorda beklemiş. Ve belki de kendisinin bu ihmalkarlığı yüzünden yukarıda kızının başına bir şey gelmiştir. Buna rağmen Nedim Bey birinci katta kızını değil karısını düşünüyor. Gülnur'u içeri alın, yukarı böyle görmesin diyebiliyor. Bu Gülnur Hanım'a sorulduğunda Nedim Bey yukarıda ne olduğunu nereden biliyordu bu sözü söyledi? Sorulunca Gülnur Hanım böyle tepki vererek dedi ki ben bir kere Nedim Bey'in öyle bir şey söylediğinden bile haberim yok dedi. Bilmiyorum bunu dedi. Eğer söylemişse de dedi aşağıdan gelirken kalabalıklardan biri kendisine söylemiş olabilir. Söylemiştir.
İyi de Gülnur Hanım, siz onunla birlikteydiniz. Eğer aşağıdan biri bunu Nedim Bey'e söylemiş olsaydı bunu siz de duyardınız. Siz henüz sakinleştirici de almamıştınız ki sakinleştiricinin arkasına saklanasınız. Sonra Nedim Bey'in resmi ifadesi var. Biz gelirken hani birlikte çalıştığınız o resmi ifade var ya, Nedim Bey orada özellikle söylüyor. Biz gelirken kalabalığa sorduğumuzda kalabalık bize bir şey söylemedi. Ama buna rağmen biz Gülnur Hanım'ın bu aşağıda birileri Nedim Bey'e bunu söyledi, bunu doğru varsayarsak bir Nedim Bey'e söyledi. Daha 30-40 saniye önce veya bir dakika önce o kadar kızına düşkün olan baba Nedim Bey daha yeni yukarıda biricik kızı, tek kızı vahşice boğazlanarak katledildiğini duyan baba Nedim Bey birinci kata geldiğinde kızını o anda hemen unutup sapasağlam hiçbir şey olmayan, bir şeysi olmayan ve kızının bu hale boğazlanarak vahşice katledildiğine sebep olmuş karısını hala düşünüp onu içeri al yukarı böyle görmesin diyebilir mi? Böyle bir baba profili bunu söyleyebilir mi? Normalde beklenen nedir? Ya Nedim Bey, Nedim Bey burada be kadın, sen nasıl annesin? Çoğaltırız. Oralara girmeyin. Serzenişte bulunup karısına kızması gereken yerde karısını unutup direkt kızına koşması gereken Nedim Bey daha yeni duymuş olsaydı. Ama Nedim Bey yok. Aklı karısında. Onu düşünüyor, kızını değil. Daha yeni duymuş. Kızı tamam, hadi güvene aldın. Karşı komşuya güveniyorsun. Gülnur Hanım'a, Nilgün Hanım'a, Handan Hanım'a. Gülnur Hanım'ı o emanet ellere teslim ettikten sonra çık. Hadi yukarı çık, artık kızına koş. Duymuşsun ya yeni katledilmiş. Tamam, Nedim Bey çıkıyor ama emekleyerek çıkmaya devam ediyor. 2-3 merdiven çıktıktan sonra hala aklı Gülnur Hanım'da. Dönüp diyor ki Yasin'i ara, sakinleştirici iğne getirip Gülnur'a iğne yapsın diyor. Hala aklı kızında değil.
Bunun tek bir açıklaması var arkadaşlar. Saat 6'da aramalarına rağmen 6.45'te geliyorlarsa, 45 dakika sonra geliyorlarsa yukarıda neler olduğunu Nedim Bey bilmediği halde Gülnur'u içeri al yukarı böyle görmesin demesinden karısını kızını ihmal etmiş, kızına kızması gereken yerde, kızına koşması gereken, karısına kızması gereken yerde kızına koşmuyor. Hala karısını düşünen Nedim Bey, ben bundan sadece ve sadece şu anlamı çıkarırım. Bunun tek bir izahı var. O da Nedim Bey 30-40 saniye 1 dakika önce değil de saatler öncesinden yukarıda Çağla'nın başına neler geldiğini biliyordu. Yoksa asla bu şekilde bir baba profili böyle kızını unutup karısını düşünemez. Bunu bana hiç kimse açıklayamaz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.